Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir kahvaltı tarifim var. İster kahvaltıda yapın, ister öğle yemeğinde. Muhteşem, hem lezzetli, hem ekonomik, hem üstelik bir antibiyotik değerinde çok faydalı bir kahvaltı. Son günlerde bir salgın hastalık, üstelik kovid on dokuz yüzünden inanın ki bu kahvaltı bir antibiyotik değerinde. İsterseniz hep beraber şimdi tarife geçiyoruz. Şöyle tavamızı ocağa aldık. Biraz tereyağı, biraz da sıvı yağ ekleyelim. Bolca böyle büyük bir soğan doğradım. Yarım ay şeklinde ince, yarım ay şeklinde doğranmış büyük bir soğan. Eğer e, azsa, küçükse sizinki iki tane, hatta kalabalıksanız üç dört tane de kullanabilirsiniz. Kesinlikle deneyin. Göreceksiniz ki ne kadar lezzetli olduğunu. Sabah kahvaltıda bu kadar soğan olur mu demeyin. Mutlaka deneyin. Hele dediğim gibi son günlerdeki salgın hastalıklar için kesinlikle bu tarz yemekleri tercih edin. Şu an ben de Covid olmuşum ve bu tarz beslenmeye dikkat ediyorum. Ve biraz soğanımızı öldürdükten sonra iki diş sarımsak, baştan koymam gereken biraz toz şeker koydum. Unuttum başta. Ve biraz domates salçası, bir tatlı kaşığı kadar vardı. Şeker e, soğanımızın karamelize olmasını sağlıyor. Salçamızı da biraz kavurduktan sonra üzerine şöyle üç dört kaşık kadar konserve sostan koydum. Varsa menemenlik domates de olur. Şu an kış mevsiminde olduğumuz için konservelerden kullanıyoruz. Ve baharatlarımız kekik, pul biber, zerdeçal, kimyon, toz kırmızı biber, karabiber ve zencefil. Bu zencefil ve zerdeçal kesinlikle çok sık yemeklerinizde kullanın. Baharatları kesinlikle yemeklerinizde sürekli, sürekli sık sık kullanın derim. Çok faydalı oluyor. Şimdi baharatlarımızı ekledikten sonra biraz baharatları da kavurduktan sonra şöyle ortasını açıyoruz. Kişi sayısına göre siz yumurta ekleyebilirsiniz. Bir yumurta ekleyeceğim için şöyle ortasını açtım ve buraya yumurtayı şöyle dökelim. Bu arada eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorum yapmayı ve lütfen beğenmeyi unutmayın. Yeni tariflerimden haberdar olmak için de sağ alt köşedeki zil butonuna basarsanız yeni tariflerimden anında haberdar olursunuz. Şöyle yeteri kadar, çok değil, az bir miktar kaşar serptim ve üzerine birazcık şöyle tuz serpelim. Çok tuz koymadım çünkü salçalarım tuzluydu. Menemenliğim de tuzluydu.
Özellikle burada sesini duyun istedim. Sesi orada kapatmadım ve muhteşem enfes bir kahvaltı. İster kahvaltıda yapın, ister akşamleyin yapın, hiç fark etmez ama mutlaka deneyin. Çok lezzetli, kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Başka bir videoda, başka bir tarifte görüşünceye dek kendinize iyi bakın. İyi seyirler diliyorum.